Sayın Başkanım, son günlerde Büyükşehir'e bağlı kuruluşlarımızdaki emekçi kardeşlerimizin ücret, iş barışı ve, ve mobbing konularıyla
Bakın arkadaşlar, korsan bir konuşma yapıyor arkadaşım. Biraz önce geldi, söz almak istiyorum dedi. Bu konu e, belediyenin kendi içinde iş e, ve sendikayla çözülecek bir konu olmuş olmasına rağmen bunu olmaz dedim. Ama şimdi e, kendisi buna rağmen söz alarak bu konuyu dile getirmek istiyor. Bu doğru bir hareket değil.
Başkanım ben, başkanım ben sadece talebimi ileteceğim.
E, talebinizi yazılı olarak bildirmenizi rica
Konuşmayacağım.
Özgürlük, hak, hukuk, gakkuk düşmez ağzından. Muhabbetin esir eder, haberin var mı? Sol elinde sigarası, sağ elde vodka. Dilin damağın karışmış, anlayan var mı? Sol elinde sigarası, sağ elde vodka. Dilin damağın karışmış, anlayan var mı? Ah şaşkın demokrat, yaşı kırkı aşkın demokrat. Şaşkın demokrat, yaşı kırkı aşkın demokrat. Gözü bozuk değil gözlük takıyor oysa. Ben de trenim üçten fazla kitap okuduysa. Dünyayı değiştirecekmiş, kötüymüş gidişat. Çorabın değiştirmekten aciz demokrat. Dünyayı değiştirecekmiş, kötüymüş gidişat. Çorabın değiştirmekten aciz demokrat. Ah şaşkın demokrat, yaşı kırkı aşkın demokrat. Şaşkın demokrat, yaşı kırkı aşkın demokrat. Uzaktan bakan seni adam sanıyor.
Senle sohbet zaman kaybı, herkes anlıyor. Hiçbir lafın altında kalmaz, bulur bir yorum. Eskiden kızardım, şimdi çok gülüyorum. Hiçbir lafın altında kalmaz, bulur bir yorum. Eskiden kızardım, şimdi çok gülüyorum. Ah şaşkın demokrat, yaşı kırkı aşkın demokrat. Şaşkın demokrat, yaşı kırkı aşkın demokrat.
Kızma sakın dinleyince bizim bu şarkı. Başka şarkılardan anam yoktur bir farkı. Senin için ne söylesek lafta kalırdı. Oduna anlatsak inan adam olurdu. Senin için ne söylesek lafta kalırdı. Oduna anlatsak inan adam olurdu.
Ah şaşkın demokrat, yaşı kırkı aşkın demokrat. Şaşkın demokrat, yaşı kırkı aşkın demokrat. Şaşkın demokrat,
Dandini dandini dastana, danalar girmiş bostana. Kov bostancı, kov zalım danayı, yemesin, öldürmesin lahanayı. Özgürlük kokan çiçek tarlalarında, gül fidanlarının dibinde, yanında diğerleriyle, kendi gibileriyle özgürlük çığlıkları atarak açabilsin, yaşayabilsin gül yüzlü lahanalar. O zalim danaların kokuşmuş ayaklarının altında ezilmesinler, ezilmeyecekler. Aklı lahanalarda yaşayacaksa bu yürek, Diyarbakır karpuzu gibi çat diye çatlasın daha iyi. Hastayım ulan, hastayım ulan, hastayım ulan.
Yaşı kırkı aşkın demokrat.